Özür dilerim Yağmur.
Bunun seninle bir ilgisi yok ki.
Ben sen iyi ol istiyorum. Gerçeği bulmak istiyorum. Ama ben ne bulursam bulayım senin canını yakıyor.
Bir dakika, bir dakika. Diyelim ki Meral'in dedikleri doğru. Bu yine de Bekir'i aklamaz ki.
Nasıl yani?
Aynen Meral'in dediği gibi işte. Yani babam sonunda kendini öldürmesi için birini ikna etmeyi başardı. Bekir'i buldu. Yani Bekir de öldürdü işte babamı.
Diyelim ki senin dediğin gibi. O zaman Bekir abi ifadesinde neden Sadri Bey beni öldürtmem için bana para teklif etti, yalvardı bana demedi? Niye böyle bir bilgiyi saklasın ki? Yalan da o itiraf biliyorsun.
Yusuf nasıl bu kadar emin olabiliyorsun?
Emin değilim. Şüphelerim var sadece. Senin de var. Parçalar birbirine oturmuyor. İşin içinde başka bir şey var. Bana hak verdiğini biliyorum. Eğer bana hak vermeseydin şu an benim yanımda değil uçakta olurdun. Bak sana ne diyeceğim. Gel gidelim. Meral'le bir de sen konuş. Ne dersin?
Olur.
Bak sana söz veriyorum. Bütün sorularının cevabını bulacağız. Merak etme, tamam mı?
Yağmur. Ah kuzum benim, kuzum. Kuzum. O getirdi seni değil mi? Yusuf çevirdi yoldan. Allah'ım sana çok şükürler. Aferin ona. Aferin, iyi ki yapmış. Şimdi daha çok gözüme girdi. <laughs> Hadi gel, sana bitki çayı demleyeyim. Hem için ısınır.
Annem uyudu mu?
Yo, annen gelmedi daha.
Gelmedi mi? Nereye gitti ki?
Bilmiyorum ki kuzum, bana bir şey söylemedi. Hadi gel.
Yusuf. Oğlum nerede kaldın? Merak ettim, saat kaç oldu?
Anne sorma başımıza gelenleri ya. Öyle şeyler oldu ki.
Ne oldu?
Babam kendini öldürmek istemiş Meryem abla.
Ne? Kızım ne diyorsun sen?
Adam sahiden yalvarmış mı vur beni diye?
Evet. Ama kadın korkup kaçmış. Çok acayip değil mi ya? Kim bilir kaç kişiye yaptı o teklifi o gece. Ama sonuçta biri teklifi kabul etmiş, vurmuş adamı. Kesin bir görgü tanığı var. Bulmam lazım.
Babam neden kendini öldürmek istesin Meryem abla? Benim aklım almıyor, ben bunu kabullenemiyorum. Beni bırakıp gitmek istediğini düşündükçe benim canım acıyor.
Kuzum, Sadri Bey ölmeyi isteyecek bir adam değildi ki. Hele seni bile isteye bırakıp gidecek bir adam hiç değildi.
Yağmur! Kızım, gitmemişsin. Nasıl sevindim kaldığına.
Neredeydin sen?
Kulüpteydim. Sen gidince bunu aldım. Hava almak istedim. Bir şeyler içince de araba kullanmak istemedim. Bir arkadaşımda kaldım.
Neden gitmediğimi merak etmiyor musun?
Ediyorum tabii.
Anne ben çok önemli bir şey öğrendim.
Ne öğrendin?
Babam kendini öldürtmek istemiş.
Ne?
Annem. Ben çıkıyorum.
Dur bir şeyler yeseydin.
Yok ya ofiste yerim anne, yapılacak çok iş var.
Hemen hazırlarım.
Yok anneciğim, yerim ofiste ben. Bekir abinin tatbikatını yapacağız.
Tatbikat mı?
Ondan önce de yapmam gereken çok iş var.
Yusuf.
Ne oldu?
Sen tatbikat mı dedin?
Evet anne, Bekir abinin bir de olay yerinde anlatacak işte olayı.
Peki gitmen şart mı?
O nasıl soru anne ya? Ben bu davada çalışmıyor muyum?
Ya tabii ki çalışıyorsun da. Ne bileyim. Dikkatli ol.
Tamam sen merak etme ya.
Şükran ablalardan haber yok mu?
Yok, neredeler belli değil.
Anne bak bu işte bir gariplik var ha. Yani Bekir abinin önce ben yapmadım demesi, sonrasında suçu kabul etmesi, üstlenmesi. Bir anda Şükran ablaların ortadan yok olması. Şimdi utanç diyeceğim. De utanç olsa senle ben de yakınlarıyla vedalaşıp giderdi. Başka bir şey var bu işin içinde. Neyse hadi ben geç kalmayayım, sen de üşüme.
Tamam, hadi kolay gelsin.
Sağ ol anne.
Suna, bence tatbikata sen de katılmalısın. Ha, istersen birlikte gidelim ha. Bekir'in yalanlarını dinleriz. Ha belki çıkarsan gerçeği anlatırsın. Anılarımız tazelenir. Eğleniriz hep birlikte işte ha. Ne dersin? Nasıl fikir Suna?
Bence sen hiç kimseye fikir verme.
Oo, yapma Suna, yapma. Bak, bana böyle kötü davranma. Ölüler de en az yaşayanlar kadar saygıyı hak eder. Hatta hakkımızda hadis bile var. Ölülerinizi hayırla yad edin.
Edeceğim. Edeceğim ama sen bana müsaade etmiyorsun ki be adam. Ya sen ne biçim bir ölüsün ya? Ya bir git hayatımdan ya, bir git.
Şaka yapıyorsun. Gerçekten gitmemi istiyor musun? Dürüst ol, gerçekten istiyor musun?